Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saatte Minecraft oynayacağız yine. En son burada kaldık. Siz şu anda o yüklenmemiş video izliyorsunuz. Video arkada yükleniyor. Ben de <coughs> ben <coughs> bunu <coughs> konuşamıyorum. Evet. Şu kazmalardan bunları at artık. Ölüm vakti gelmiş. Bana niye mesaj geliyor sürekli? Şu ne yapıyorum? Şu, şu boş şeyler burada kalsın da. Kırık taş maş var burada. Aha. Lan buranın sonu nerede ya? Ee, hala gece bu arada. Benim sesim geliyor değil mi şu an? Bakayım bir. Aa, aa, tamam. Ver. O da da bende. Abi. Hasbinallah. Arkadaşlar. Çıkmam lazım artık buradan benim. Tamam. Sabah olmuş. Aa! Aa! Şerefsiz. Öl lan. Şunları at at. Woohoo! Bakın arkadaşlar. Oo, bağıra. <laughs> Yapamıyorum. Yapayım mı? Ha, olmuyor ki. Oo! Onu nasıl yaptım ben?
M L G. Kolay ya. <laughs> Bu adamlardan nasıl kurtulacağız ya? Arkadaşlar oyunu bitirmeyi düşünüyorum bu arada. Şakasız. Bu da olmaz ki oğlum. Ya dur. Sizi de eğlendireyim biraz. Ah. Psycho. Ver bakalım. Ne var lan burada? Ses. Oh. Oğlum. Ver. Ver ver kaç. Bak bak bak. Zıbınk. Abi normalde çıkar, köy çıkar. Niye çıkmadı ki bir türlü ya? Abi odunumuz var. Bayağı var. Taş da var bayağı. O yüzden almıyorum. Hop. Zamazingo, zingo, zamazingo. Ver. Bu koyunları bir öldüreyim de. Yünleri alacağım. Yatak yapmam lazım çünkü. Bayağı da etimiz oldu. Hadi şunları at. Tamam, yünler dursun burada. At bunu. Ee, tamam. Sonra şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şu şöyle. Şu böyle. Ben gideyim. Burayı unutmamam lazım. Hatta. Dur. Bir şey yapacağım. Taş alayım mı elime? Ya aman nasıl?
Balık öldüreceğim. Balık öldüreceğim. Somon. Kaçma lan. Nerede? Ver ver. Bu niye? Balık öldürdüm. Arkadaşlar köy bulursam köye gideceğim. Ev yapmak istemiyorum ya. Kaç lan. Yolumuz böyleydi. İnşallah onu unutmayız. Çünkü orada bak otuz beş tane kömürüm var. Tamam. Çünkü benim karakter çok acıkıyor. Ben anlamıyorum bu salağın niye bu kadar acıktım da. Çok hızlı acıkıyor ve çok fazla acıkıyor. on iki tane çiğ et koy şuraya. Bunu şöyle tut. Neyse ver ver. Devam edelim biz. Kömürleri şuraya alalım. Taşlar falan yerinde kalsın. Somon böyle. Şöyle. Tamam. Biz yolumuza devam edelim. Gel yeter lan derin şimdi. Ah. Bunların etini alacağım sadece. Çünkü kahverengi yünle beyaz yün aynı değil. Aynen. Kömür alalım da. Oğlum iki bölümdür demir bulamadık ha. Bir tane demirimiz var sadece. Yani nasıl bulacağız? Buralardan demir çıkması imkansız. Ver. Kömürleri alıyorum da yani böyle olmaz ki. Kömür zengin olduk artık, bir petrol işletmesi. Bunları da iyice şey bitiyor. Oha bir anda şey bitti lan, korktum ama. Bitti bir anda yağmur. O yüzden şöyle yapacağız bunu. Ya şunları artık bir atacağım çünkü hiçbir işime yaramıyor. Ee, boş boş duruyorlar orada yani. Evet yeni kas şimdi. Ver şunu bir. Kömür almayacağım daha. Abi şunu alsana.
Abi ya lan demir çık, demir demir. Çok sessizleşti bu arada bir anda. O yüzden korkuyorum biraz şu an. Kaza kaza gidiyorum ya. Bilmem, bilmem kaç tane kömür oldu yani, hala bitmedi. Bak on, bir on dörtlük bir de altmış dörtlük var şu an. Zaten çöplük oldu iyice ya. Şurada bir yiyecek yeri yapacağım. Şunları ver, biraz şunu ver ya. Daha önemli bu. Bunları koy buraya. Minecraft müziği girdi. Ee, devam edelim mi buradan kazmaya? Boş abi, buradan çıkmaz, çıkmaz ya. Çıkalım. Bir daha kuru yaprak görürsem kötü şeyler olacak. Dun, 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 dun. Canını aldım. Ver ver. Kaçma oğlum. Bayıltırım ha. Aha! Yes. Dur. Yok yok tamam. Tamam. Devam edelim biz. Şu e, dur bir dakika şeye bakacağım. Önemli o. Şunu al bir. O nasıl yapılıyordu arkadaşlar, biliyor musunuz siz onu? Dur.
Ham bakır. Ham bakır. Bakır, bakır blue. Bakır blue. Bakır. Bakır blue. Bakır ne boka yarıyor bu arada? Bilen var mı? Oyunda. Ne boka yarıyor? Ne lan? Good. Da, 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 da. Kaç dakika oldu? Yuh. Ve bütün videoda da aynı yerdeyiz. Nasıl oluyorsa. Hala kömür buluyorum abi. Kafayı yiyeceğim ya. Demirimiz az, o yüzden demir kazma yapacağım bir tane yani ama olmuyor. Ver. Lan aldık yine şunları. Git lan. Lan git lan. Lan git lan. Allah Allah ya. Mal ya. Kalkan. Cık, yok. Ha. Dur. Sonunda ya. Aa, nasıl kazıyor bak, görüyor musun? Arkadaşlar buradan gitmem lazım. Öl öl. Şöyle yollarda biraz gezelim de. Abi kömür bulup bulup duruyorum ya. Kömür var abi, kömür. İstemiyorum kömür. Lan oğlum. Mal Gamers. Hizmetinizde. At. Devam edelim mi? Çok sıkıldım ya. Sıkılmıyorum pardon. Merhaba. Patlattı. Kardeşim benim.
Yeah. Aa! Dur. Geber lan. Anan. Öl artık. Kaçalım. Kaçalım. Tamam artık artık yapacak bir şey yok çünkü gitmem lazım. Bayağı ileri gideceğiz şimdi arkadaşlar. Bu gece geliyorlar, geliyorlar. Bak geliyor. Geliyorlar. Kaç kaç kaç. Kaç la kaç la kaç la oğlum kaç la. Kaç kaç. Sesim geliyor mu benim? Kaç lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Buraya kazayım mı lan? Devam edelim. Boş boş şeyler. Allah'ım ya oğlum demir lazım. Demir lazım. Elmas lazım. Demir lazım. Demir kazma yapacağım. Şunu şuraya al. Aha yumurta. Aa velet oğlum. Geber. Hi hi hi. Geber lan. Öldürdüm. Buralardan geçtim mi? Devam ediyorum ama. Aa, mal mal ha ha.
Dur dur. Ver lan şunu bana. Woohoo! Woo! Aa! Şey buldum dur. Yürü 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 yürü. Güzel. Oo, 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 oo. Çok hızlı kırılıyor ama. Çakmak taşı. Oo! Oğlum neler bulduk lan biz böyle. Of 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 of, şuralara bak. Anlat. Çok hızlı kırılıyor. Şimdi. Hayda. Nereye düştü? Buraya gel. Bir dur ya. Bu elmas da kırılıyor. Şey nasıl yap? Öldü. Baksana şuna, şuna bak. Çok hızlı şey yapıyor ya. Bitiyor. Hmm, çakmak. Ne? Çakmak. Çakmak. Bir ay abi demir lazım. Evet. Bir ev yapalım da şuraya. Oha. Şuraya bir ev yapalım arkadaşlar, artık yeter. Pardon. Minnacık bir ev yapalım. Böyle padişah yeri gibi bir şey yapmaya gerek yok. Bu arada kapı da yapacağız. Kapı. Hemen bir kapı yapalım. Bir tane yeter ama neyse. Ee, tamam. Bu ne? Hı. Güzel. E, yatak yok. O maden. Yatağı da. Yatak, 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 yatak. Abi, heh, ver.
Hı. Buradan gidiyorsun. Bence güzel bir yer. Şimdi burayı ayarladık arkadaşlar. Bu video bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.